Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Mısır severler buraya. Bugün mısır severler için inanılmaz lezzetli bir tarifimiz var. Biraz da tatlı mısır seviyorsanız bu tarife gerçekten bayılacaksınız. Şimdi öncelikle mısırlarımızı patlatarak tarifimize başlayalım. Geniş bir tencereye 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Üzerine yarım su bardağı kadar mısır ilave ediyorum. Biraz kızdırdıktan sonra kapağını kapatacağım ve patlatmaya başlayacağım. Tenceremiz iyice kızmaya başladı. Arada şu şekilde sallayın ki mısırlarınız yanmasın. Yağımız iyice cızırdamaya başladı. Şimdi kapağımı kapatıp arada bir sallayarak bu şekilde mısırlarımı patlatıyorum. Evet, mısırlarımız çok güzel patladı. Gördüğünüz gibi. Şimdi onları ayrı bir kaba alacağım. Mısırlarımızı kenara aldıktan sonra tenceremizi tekrar ocağımızın üstüne alıyoruz ve içine yarım su bardağı kadar şeker ilave ediyoruz. Tencerenin sıcaklığından zaten şeker hemen erimeye başlayacak. Gördüğünüz gibi hemen rengi de kahverengileşmeye başladı. Arada bir tahta kaşık yardımıyla karıştırın, yapışmasın tencerenizin dibine. Şekerimiz güzelce eridi ve rengi koyulaştı. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağı atıyorum ve karıştırıyorum. Tereyağımızın tamamı eridi. Şimdi üzerine silme bir tatlı kaşığı karbonat atıyorum ve karıştırıyorum. Karamelimiz enfes bir kıvam aldı. Şimdi içine mısırlarımızı ilave edebiliriz. Ve karıştırıyoruz.
Ocağınızın altını kapatın artık. Mısırlarımızı çok güzel karıştırdık. Her yerlerine karamel bulandı. Mısırlarımızı karıştırdıktan sonra soğuması için geniş bir tepsiye alıyorum. Enfes gözüküyor. Şöyle de kaşıkla yayıyorum. Mısırlarımız soğuduktan sonra servis kasesine aldım. İnanılmaz lezzetli. Benim gibi karameli çok seven bir insan için de gerçekten müthiş bir lezzet. Dilerim siz de tarifimi denersiniz. Eminim çok beğeneceksiniz. Afiyet olsun.